Alemlerin Rabbi olan Allah, insanları, birbirinden farklı canlıları, rengarenk çiçekleri, tonlarca su taşıyan bulutları, gezegenleri, kısacası tüm evreni yoktan var edendir. Evrendeki eşsiz tasarım, sanat ve uyum Allah'ın var ettiği yaratılış delilleridir. Rabbimizin her şeyi yarattığı Kur'an'da şöyle bildirilmiştir.
Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir. Aynı gerçek İncil'de şöyle geçmektedir. Göğü, yeryüzünü, denizi ve onlarda bulunan her şeyi yaratan O'dur. Tevrat'ta ise bu gerçek şu şekilde yer almaktadır. O Allah ki gökleri ve yeri, denizi ve içlerindeki her şeyi yaratan, ebediyen hakikati koruyan.